Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ekonomide yeni fikirler ve bilinçli tüketici konularından bahsedeceğiz. Hazırsanız sizler de ders kitaplarınızı açın ve hadi sosyal bilgiler dersine kaldığımız yerden devam edelim. İlk konumuz ekonomide yeni fikirler. Burada çocuklar hazır bahar aylarından, hala bahar aylarının içinde sayılırız aslında, artık Mayıs'ın sonuna geldik ama e, yine yağışlar var. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde biliyorsunuz ilkbahar yağışları çok sık görülür. Araba kullanan insanların en önemli problemlerinden biridir bu. Arabalarının işte yağmurlu günlerde işte su birikintilerinden sıçrayan çamurlarla kirlenmesi. Bazı titiz insanlar hiç hoşlanmazlar bundan. Burada muhteşem bir proje görüyoruz. Araba temizliğinde kökten çözüm diyor. Yoldaki çamurları henüz arabanıza ulaşmadan temizleyen yol silecekli otomobil projesi. <laughs> Evet, buradaki projesi kısmı da e, espri olsun diye o şekilde yazılmış. Yazımı yanlış. Onun ben de farkındayım. Bunlar çocuklar bizim e, ülkemizde çok e, kült bir isim vardır böyle zihni sinir diye, zihni sinir projeleri ilginç projeler ortaya atar. Esprili, şakavari, bizim hayatımızı kolaylaştıracak ama komik fikirler vardır. İşte buradaki gördüğünüz gibi yolu temizleyen büyük bir silecek ya da işte nezle olanlar için vardı. Mesela ben onu çok fonksiyonel bulmuştum. Başa takılan bir başlık. Buradan böyle tuvalet kağıdı gibi yumuşak bir kağıt peçete sarkıyor. Nezle olanlar buradan koparıp koparıp burunlarını silip atabiliyorlar. Mendile kolay ulaşma yolu. İşte biz bugün bunlardan bahsedeceğiz. E tabi zihni sinir projelerinden değil ama bunların günlük hayatımıza nasıl yer bulduğundan, günlük hayatımızı nasıl kolaylaştırdığından ve bu olayların, yani bu girişimcilik adımlarının nasıl ortaya çıktığından bahsedeceğiz. Hemen burada bir tanım görüyoruz. Girişimciliğin tanımını görüyoruz. Ne diyor beraber bakalım. Yeni iş alanları oluşturmaya ya da var olan işleri daha kazançlı hale getirmeye, getirerek mal veya hizmet üretmeye girişimcilik denir. İşte girişimcilik kelimesinin anlamı bu. Peki bu durum bizim günlük hayatımızda nasıl vuku bulur, nasıl karşılık bulur? Hadi gelin bir de ona bakalım. Öncelikle girişimcilerin ortak özelliklerini vermiş. Şuradaki resme biraz dikkat etmenizi istiyorum. Burada bakın bir çekiç var ve Yumurtaları teker teker kırıyor. Fakat orada çok kurnaz biri var. Bu durumdan en az hasarla ayrılması, ayrılmak için kendine bir takım güvenlik önlemleri uygulamış. Başına kask takmış, gözüne gözlük takmış ve çekiçten gelecek olan darbeyi yumuşatmaya da hazır. İşte girişimcilerin ortak özelliklerinden biri de budur. Girişimciler pratiktir ve e, durumlara karşı kendi önlemlerini geliştirir. Şöyle bir baştan itibaren bakalım girişimcilerin ortak özelliğine. Meraklıdırlar. Evet, yeni fikir ortaya atma anlamında bizim zaten hayatımızı en fazla kolaylaştıracak olan şey meraklı olmamızdır. Çünkü bütün yeni icatlar, bütün yeni fikirler meraktan ortaya çıkar. İhtiyaçtan ortaya çıkar ve bunları iyi gözlemlemek gerekir. Meraklıdır dedik, çalışkandır, planlıdır, üretkendir, yenilikçidir, fırsatları değerlendirir. İşte buradaki kask takan yumurta gibi tutucu değildir. Yani kalıplara bağlı kalmaz, yeniliklere açık tutar kendini. Azimlidir, gözlemcidir, cesurdur, pratiktir ve hayal kurar. Bunların hepsi girişimcilerin ortak özelliğidir. Belki evinizde küçük kardeşiniz vardır. Şimdi benim aklıma gelen bir girişimcilik örneği var. Çok küçük fakat ebeveynler için çok önemli bir adım. Mesela bu girişimcilik projesiydi bu da. Ee, belki küçük kardeşleriniz vardır dedim az önce. Emzik kullanan varsa arasın, aralarında e, bu emzikler bebekler ağızlarında böyle çok onları tatlış tatlış emerlerken bazen onları sinirlenirler, yere atarlar ya da düşürürler ağızlarından ve bu anneler için, babalar için gerçekten çok ciddi bir sorundur. Çünkü yerden bir daha alıp onu bebeğin ağzına vermek istemezler. O zaman ne yapılır? Bu emzik çok ciddi işte temizlenmesi hem zaman alır hem de e, emek israfıdır. Girişimcinin biri ya şöyle bir şey yapmış mesela. Emziğin ucundan minik bir ip, yakaya da bu benim yaka mikrofonum gibi böyle yakaya da klipslenen böyle e, takılan bir aparat var. Bunların ikisinin arasında da bir küçük ip var ve bebek eğer ağzından emziğini atarsa o emzik Elbisesinin üzerine takılı duruyor. Yani yere düşmüyor. E diyeceksiniz ki hocam bu çok bilindik bir şey. Ama bunu da bir icat eden vardı. Bunun adımını atan biri vardı. İşte bakın, gözlemlemiş. İnsanların neye ihtiyacı olduğunu gözlemlemiş. Bu böyle bir fırsatı görmüş ve bunu değerlendirmiş ve insanların hayatını kolaylaştıran, çok kolay, çok basit bir şey gibi görülen fakat aslında bizim için gerçekten çok ciddi oranda hayatımızı kolaylaştıran bir icat ortaya atmış. Emzik tutmacı. Muhteşem bir şey. Kullananlar bilirler sözlerimde ne kadar haklı olduğumu. <laughs> Yani insanlık için <laughs> küçük, bizim için büyük bir adım diyorlar ya. Bu da onun gibi bir şey. İşte arkadaşlar, bütün girişimciler yaptıkları faaliyetlerini bu şekilde etrafı gözlemleyerek, cesur adımlar atarak ve fırsatları değerlendirerek yakalamışlardır. Evet, yine girişimcilerin kafasında dolaşan birçok soru var. Onlardan birkaçını burada derledik sizin için. Önce ne üreteceğim? Nerede üreteceğim? Ön hazırlık yapayım, üretime başlayayım ve dağıtım yapayım. İşte sevgili arkadaşlar, bunlar bir girişimcinin kafasında her daim dönüp duran fikirlerdir. Şimdi burada da hepimizin çok iyi bildiği bir söz var. İcat çıkarma. İzliyorsunuz değil mi seksenler dizisini? Orada Allah rahmet eylesin, geçtiğimiz günlerde kaybettik onu. Çok da e, sevdiğimiz bir sanatçıydı Rasim Öztekin. Onun dizide sürekli kullandığı replikti bu: icat çıkarmayın. Akşam akşam icat çıkarmayın. Belki bunu siz de büyüklerinizden duyuyorsunuzdur ama çocuklar, icat çıkarın. Düşünün. Değişik fikirler ortaya atın. Merak edin, araştırın. İşte bunlar e, insanlığın önünü açacak olan, insanlığın yaşam standartlarını yükseltecek olan fikirler bu şekilde ortaya çıkar. İcat çıkararak. Yani böyle oturduğu yerde duran, hiç bir şeyi merak etmeyen, verilenle yetinen insanlar olmayın. Dünya için, insanlık için, bütün canlılar için hayat kolaylaştıran yeni buluşlar ortaya atabilirsiniz. Bunları yapanlar da sizin gibi insanlardı. Mesela bütün canlılar için deyince hemen aklıma gelen farklı bir örnek var. Ondan bahsetmek istedim şimdi size.
Mamamatikler var, görmüşsünüzdür. Bizim şehrimizde de çok var. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de var. Buralarda işte hayvanlar için mama bırakılıyor buraya ve hayvanlar işte küçük bir işte oradan beslenerek veya şöyle burunlarıyla hafifçe kapağı iterek, farklı versiyonları var bunların, mamanın dökülmesini sağlıyorlar oraya. Kokusunu aldığı için zaten oraya gidiyor ve burnuyla hafifçe ittiğinde mamanın döküldüğünü görüyor ve bu şekilde öğreniyor buradan mama geldiğini ve sokak hayvanları aç kalmaktan kurtuluyorlar. Bakın bu çok basit bir makine. Çok basit bir yapısı var bunun. Fakat basit ama çok etkili. Çünkü açlıkla mücadele eden sokak hayvanları için bir kap mama çok şey demek. Çok önemli bir e, fark yaratır onların hayatında. İşte icat çıkaran insanlar hem insanlara hem de doğadaki diğer canlılara fayda sağlayabilirler. Böyle hep icat dediğimiz zaman işte uzaya roket göndermekten bahsetmiyorum. Evet, elbette ki onu da yapabilirsiniz. Sizler her şeyi yapabilecek güçtesiniz. Ama günlük hayatımızı kolaylaştıracak küçük ama etkili işlerde bunlar da inanın uzaya roket göndermek kadar faydalı olabiliyor zaman zaman. Siz bu amcanın sözlerine bakmayın ve icat çıkarın sevgili arkadaşlar. Ah, işte icat çıkaran iki kişi. Bakın, Sidar Şahin icat çıkardı diyor ve kurduğu oyun yazılım firmasını bir nokta sekiz milyar dolara yabancı bir şirkete sattı. Ne diyorsunuz? Harika bir icat değil mi? Bence öyle. Sevgili arkadaşlar, e, oyunları hep, hepiniz çok seviyorsunuz biliyorum. E, ve bunlarla çok uzun da belki gereğinden fazla da zaman geçiren arkadaşlarımız vardır. Önce onu söyleyelim. Bilgisayar karşısında çok uzun süre kalmayın. Ama oynadığınız oyunların nasıl yapıldığını, o kodların nasıl yazıldığını da araştırın. Sadece bilgisayar oynamayın. Oyunların nasıl yapıldığı konusunda da fikir edinmeye başlayın. Gelecek nesiller kodlama üzerine kurulu bir hayatın içerisinde olacaklar. Siz de madem ki bilgisayar oyunlarına karşı çok ilginiz var, o zaman bu oyunların, bu kodların nasıl yazıldığını da bulmaya çalışın. Ve işte Sidar Şahin gibi böyle devasa büyüklükteki şirketleri alıp satabilecek ekonomik güce kavuşun ve bu ekonomik gelirle de iyi şeyler yapın, farklı yatırımlar yapın. Hemen altta Eren Bali'yi görüyoruz. Eren Bali çok ilginç bir kişi. Ee, Diyarbakırlı ya da Malatyalıydı yanılmıyorsam. Öğretmen bir ailenin çocuğu.
Annesi ilkokul öğretmeni ve işte annesinin okuttuğu beş sınıfın bir arada olduğu bir tek gözlü bir okulda eğitim görmüş. İlkokul hayatını orada geçirmiş. Sonra ablası üniversiteyi kazanıyor. Ablasının üniversiteyi kazanmasıyla beraber evlerine bir bilgisayar ve internet geliyor ve o zaman Eren diyor ki ben internetle her şeyi yapabilirim. Çok geniş kitlelere ulaşabilirim. <clears throat> Özür dilerim çocuklar. Ve bu kendisi de sonra eğitime başlıyor fakat e, çok da zeki biri. Dünya Matematik Olimpiyatlarını kazanıyor, birinci oluyor. Birçok yabancı özel üniversiteden kendisine teklif geliyor, gel bizim öğrencimiz ol diye. Biraz cesaret edemedim ben, çok uzak gördüm Amerika'yı diyor, gitmiyor. Ankara'da Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde eğitim görmeye başlıyor ve buradayken kafasında bir fikir canlanıyor. Dünyanın pek çok yerinden, hatta dünyanın bütün ülkelerinden insanların katılabileceği, eğitim alabilecekleri ve ücretsiz olabilecek bir platform kurmayı hayal ediyor Eren. Amerika'ya gittiğinde bu projesiyle beraber işte Silikon Vadisi denilen bir bölge var arkadaşlar. Burada bilirsiniz zaten büyük internet ortamında gerçekleşen büyük projelerin doğduğu yerdir Silikon Vadisi. Buraya gittiğinde elli yedi kişi Eren'i reddediyor projesini. Hayır diyorlar, bu olmaz. Bu, yani anlamsız. Bu bir yerden sonra yürümez diyorlar. elli sekizinci kişi Eren'in projesine yatırım yapıyor ve ne kadar isabetli bir karar verdiği de sonraki aylarda zaten hemen ortaya çıkıyor ve Eren Bali bugün dünyanın en büyük eğitim platformlarından birinin sahibi. Hem böyle büyük bir platforma sahip hem de değerli arkadaşlar insanlık için çok önemli bir iş yapmış bu kişi. Çünkü az önce de belirttiğim gibi ücretsiz olarak insanların eğitime ulaşmasını sağlıyor. Bakın bu muhteşem bir olay. Fikri var, ben insanlara nasıl yardımcı olabilirim diye düşünüyor. Bu konuda bir fikir geliştiriyor ve fikrine sahip çıkıyor. elli yedi kişi ona hayır sen yapamazsın, bundan bir halt çıkmaz, bu kaldı, o yürümeyecek diyorlar. Fakat Eren fikrine sahip çıkıyor, kendisine inanıyor ve dediğimiz gibi bugün dünyanın en ücra köşelerinden en büyük kentlerine kadar herkes bu eğitim platformundan faydalanabiliyor. İşte çocuklar, girişimcilik budur.
Evet, diğer konumuz hepimiz tüketiciyiz. Bakın burada alışverişe giden çok mutlu bir aile görüyoruz. Alışveriş sepetine de babalarını oturtmuşlar. Oley diye böyle hepsinin yumrukları havada ve ilerliyorlar. Evet, hepimiz tüketiciyiz ama bilinçli tüketici miyiz? İşte olay burada. Şimdi bilinçli tüketici nasıl olur? Bir defa bir reklam var. Hatırlar mısınız? Darüşşafaka reklamıydı galiba o. Ee, böyle işte kadın çantayı alıyor eline. Sonra arkadan bir şarkı çalmaya başlıyor. Olmasa da olur diye. Eğer bu çanta bizim için hayati önemi var mı? Bu çanta olmadan hayatımıza devam edemez miyiz? Edebiliriz. O zaman öyleyse onu yerine bırakmamız gerekir. Çünkü tüketim insanları her zaman mutlu etmez. Elimizdekilerle yetinmeyi, elimizdekilerle mutlu olmayı, fazla tüketimin çılgınlığına kendimize kendimizi kaptırmamayı öğrenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizler de alışveriş yaparken gerçekten bir düşünün kendi kendinize. Buna benim gerçekten ihtiyacım var mı? Ben bunu almalı mıyım? Almasam olur mu? Ya da ben bunun parasıyla acaba başka bir şey yapabilir miydim? Ya da ben bu parayla tasarruf edebilir miydim? Kumbarama atabilir miydim örneğin? Satın almanın bize mutluluk vermeyeceğini öğrenmemiz gerekiyor. Maalesef tüketim çılgınlığının olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Daha çok alalım, daha çok olsun. İşte bir ayakkabım var, bir tane daha alayım. Bir de mavisini alayım, bir de kırmızısını alayım. Çok alayım. Arkadaşım da var, benim de olsun. Ya da işte filanca ünlü de var, benim de olsun. İşte arkadaşlar bizi maalesef sıkıntıya sürükleyen bunlar. Mutluluğu kendi içimizde, sağlığımızda, ailemizde, arkadaşlarımızla kurduğumuz güzel ilişkilerde bulmamız gerekiyor. Fazlaca almak, kıyafet ya da işte tekstil ürünleri ya da ayakkabı da olabilir bu. Market alışverişi de olabilir arkadaşlar. Her zaman aldığımız şeye ihtiyacımız olup olmadığını iki kez, üç kez sorgulamamız gerekir kafamızda. Hadi bir de şimdi bilinçli tüketicinin özelliklerine bakalım. Her gördüğü ürünü almaz. Evet, bütçesine uygun olan ürünü seçer. Marka olanı değil, iyi olanı seçer. İçeriklerine bakmak, Bize faydalı olup olmayacağını gözden geçirmek ve ona göre satın almak gerekir. T S E damgası olan ürünleri tercih eder. T S E biliyorsunuz Türk Standartları Enstitüsü ve bu kurumun damgasının olduğu ürünler e, sağlıklı, uygun koşullarda hazırlanmış ve bu devlet tarafından tasdik edilmiş demektir. Son kullanma tarihine mutlaka bakar. Çünkü eve gittiğinizde yoğurdun son kullanma tarihinin bitmesine bir gün kaldığını görürseniz eğer, bu sizin için ekstra bir zahmet olur. Bunu alıp markete geri götürmeniz gerekir. Aa, tabii bu da eğer fişiniz hala duruyorsa bunu geri iade edebilirsiniz. Fişiniz durmuyorsa yapacak hiçbir şey yok. O yoğurdu ya bir gün içerisinde tüketeceksiniz ya da işte maalesef çöpe atılacak. Bu da hem israftır. Çünkü süt, işte o yoğurdun kabı, emek, onun taşıması, işte hayvanın merada otlaması, bir sürü bir sürü emek neticesinde öyle bir kap yoğurt ortaya çıkar. Hem de bizim o çöpe atılmış olacak, hem de cebimizden çıkardığımız paramız da çöpe atılmış olacak. O yüzden mutlaka aldığımız ürünlerin son kullanma tarihlerine bakmamız gerekir. Fişini de mutlaka market alışverişinden sonra eve getirmeliyiz. Orada çöpe atmamalıyız. Çünkü evde market poşetinden çıkardığımız eşyaları, ürünleri buzdolabına yerleştirirken bir kontrol daha yaparız. Ve eğer burada mesela peynir aldınız diyelim ki, peynirin son kullanma tarihine baktınız, sorun yok. Ama eve gelip dolaba yerleştirirken şöyle bir baktınız ki peynir köşesinden küflenmeye başlamış. İşte bu çok büyük bir sıkıntıdır. Bunu yiyemezsiniz o şekilde. Ne yapmanız gerek? İade etmeniz gerekir. Bilinçli bir tüketici bunu yapar çünkü. Ve oraya müracaat etmeniz için de sizin elinizde mutlaka ne olması gerekir? Fiş ya da fatura olması gerekir. Ve son olarak da bilinçli tüketicinin özelliği, ürün ayıplı çıkarsa mutlaka hakkını arar. Az önce anlattığım örnekte olduğu gibi. Bu bir yiyecek ürününde olabilir, market ürününde olabilir, bu bir ayakkabıda olabilir, bu bir buzdolabında da olabilir. Her şekilde tüketici hakkını arar. Peki nerede arar tüketiciler haklarını? Tüketici sorunları hakem heyetinde arar. Sevgili arkadaşlar, e, Ticaret Bakanlığı Tüketicinin ve Rekabetin Korunması Genel Müdürlüğü, yüz yetmiş beş Alo Tüketici Hattı, Tüketici Bilgi Sistemi ve bu konuda bize yardımcı olan dernek ve vakıflar aracılığıyla bizler e, Firmalarla yaşadığımız sıkıntıları, sorunları bu şekilde hallederiz. Örnek verelim. Bir buzdolabı aldınız. Buzdolabını evinize geldiğinde bir kusuru olduğunu, mesela içindeki lambalarından birinin yanmadığını ya da yeterince soğutmadığını fark ettiniz. Ve değişim istiyorsunuz, bunun tamir edilmesini istemiyorsunuz. Çünkü ciddi bir para vererek satın aldığınız bir buzdolabı. Bu eğer siz bunun değiştirilmesini istiyorsanız firma bunu değiştirmek zorundadır. Değiştirmedi mi? Faturanız var, fişiniz var. Firma bunu değiştirmedi mi? O zaman sevgili arkadaşlar işte buralara müracaat edeceksiniz tüketici hakem heyetine. Buralarda e, gerekli işlemler yapıldıktan sonra artık firma sahibi tüketici hakem heyetiyle muhatap olacak ve onların çıkardığı karara uygun olarak davranacak. E tabi tüketici hakem heyeti de e, bir devlet kurumudur, devlet kuruluşudur. Burada çalışan insanlar var. Gereksiz yere de böyle yerleri meşgul etmemek gerekir. Öncelikle biz gidip müracaatımızı yapmalıyız ve tabii ki hiç kimse bile isteye aldığı ürüne zarar vermez. Firma sahibiyle sorunu konuşmalı. Çözemediğimiz takdirde tüketici hakem heyetine durumu taşımalıyız. Bu konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa da Alo yüz yetmiş beş tüketici hattını da arayarak konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, sosyal bilgiler dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde farklı konularla yine karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.